Evet, şu an Hollanda'da araba çöplüğündeyiz. Burada insanlar e, kazalı arabalarını ya da muayenesi bitmiş arabaları, arabalar ucuz olduğu için buraya bırakıyorlar. Adam diyor ki hiç uğraşmayayım ya, bana ne diyor. Veririm çöplüğe diyor. Yenisini alırım diyor. Arabanın zaten yürür haldeki şekli yani üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira maksimum. Adam hiç uğraşmak istemiyor. Mesela şu Twingo normal yürür vaziyette olan, trafikte olanı maksimum beş yüz lira. Maksimum. O da tertemiz sıfır ayarında. Adam o yüzden uğraşmak istemiyor. Araba bozuldu mu, arızalandı mı veriyor çöplüğe. Ondan sonra bu arada çöplüğe veriyor derken çöplüğe de işte cüzi bir miktara satıyor. Bedava vermiyor. Atıyorum yüz liraya, yüz euroya, yüz elli euroya. O şekilde. Şu an burada e, isteyen gelip arabasına parça alabiliyor, sökebiliyor arabaların üstünden. Ya şu parçalar var ya, şu Mercedesler zaten burada Mercedes dolu. Şu koltuklar, direksiyon, bunlar Türkiye'de, bunlar altın altın, Türkiye'de altın. Güzelim Mercedesler, Volvo'lar. Bakın burası böyle. Avrupa'da birçok yer var bu şekilde. Ya mesela şundaki parçalar, şu tek kapı Türkiye'de olsa ne çöpü, bir restorasyon, ondan sonra milyon fiyata satılır. Yani şöyle bakıldığı zaman torpidosu olsun, direksiyonu olsun, aslında hiçbir problemi yok. Artık niye çöpe atıyorlarsa, e tabi bu araba şu an çöpte dura dura bitmiş, bitik vaziyette. Bakın görüyorsunuz, bu kaza yapmış belli. Mercedesler, Hyundai'ler, Ford'lar, Partner. Bunların çoğu iş arabası. Buradan geliyorsunuz. Parça lazımsa parça alıyorsunuz. Çok ucuz miktarlara. Bak mesela stop lambasını sökmüş götürmüş vatandaş. Ya işte motorunu sökmüş. Motoru lazımmış demek adama. Araba Polo.
Yani Avrupa'nın Türkiye ile kıyaslarsak bu yönde avantajlı Avrupa. Ya Avrupa'da yaşayanlar daha doğrusu. Arabalar ucuz. Parçalarını illa sıfır almaya gerek yok. Çöpte bulmak bulunabilir çöpte. Ama Türkiye'de gidiyorsun, adam parçacı, çıkma parça satıyor. Adam yine sıfır fiyatında. Neredeyse bir araba fiyatında. Evet. Kendimi de göstereyim şöyle. Görüyorsunuz, evet. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Burada normal arabalar var. Daha lüks arabaların olduğu çöplükler var. Bakın şu an. Tabi arabayı forkliftle üstüne koyuyor. Forklift galiba ismi. Nissan Micra'lar. Peugeot iki yüz altılar. Bunun farını falan sökmüşler. Kapısını sökmüşler. Bunun jantlarını sökmüşler. Bunun motor yok. Evet, bunun gibi videolar gelecek. Takipte kalın. Bunun gibi birçok video gelecek. Alışılmışın dışında videolar gelecek. Avrupa'nın iç yüzünü göstereceğim size. Evet, görüyorsunuz. Renault Scenic. Bakın arabanın içine komple sökmüşler neredeyse. Teybini sökmüşler, ekranını sökmüşler, kolçağını sökmüşler, her şeyini sökmüşler. Bu da Opel Vectra. Bagaj kapağını sökmüşler, hava yastıkları patlamış, bu kaza yapmış. Ondan sonra çöpe atmışlar. Bakın görüyorsunuz orijinal paspasları. Bir de burada her şey orijinal. Yani bu parçaları Türkiye'den bir araba alsam, normal böyle bir araba alsam, buradan parça götürsem arabaya orijinal fabrikasyon haline getiririm. O şekilde de yani üç dört kat fiyatına satarım orijinal diye. Yani Türkiye'de maalesef e, bu şekilde. Maalesef ne yazık ki. Ama burada adamlar umurunda değil. Adam atıyor, direksiyonunu sökmüş. Bir de yani direksiyon daha damarları duruyor söktükleri direksiyonun, vites topuzunun. Sanki hiç el değmemiş gibi. Yani kilometre yüz elli iki yüz binde. Ama zannedersin yirmi bin otuz bin kilometrede. Heh, bu da böyle bir araba mı diyeyim, motor mu diyeyim.
Şöyle geçelim. Bakın daha iki bin on model falandır yani. Suzuki Alto ama çöp. Citroen C iki. Bakın Porsche'ler. Bunlar Türkiye'de antika diye geçiyor. Paha biçilmiyor. Adamlar çöpe atmış. üç tane Porsche yan yana. Çöp. Bunların hepsi çöp. Pe- Peugeot yüz altı. Peugeot yüz altı. Ford Ka. Bakın motor kaputunu buraya çıkarmış, buraya koymuş. Daha orijinal, full orijinal. Bu Twingo'nun motor kaputu. Belli. Bakın ya, daha damarları duruyor arkadaş. Allah Allah. Daha damarları duruyor ya. Hiç mi sürmedin arkadaş bunu sen çalışırken, araba trafikteyken hiç mi sürmedin sen? Hiç mi sürmedin? Hiç mi hareket etmedin? Hollanda'da genelde gözlemlediğim kadarıyla e, normal sürdüğümüz arabalar e, rutubetten, nemden etkileniyor. Çürükler oluşuyor. Çürükler oluşuyor. Bu normal çünkü ben Adanalıyım. Adana'dan daha çok şey nem, rutubet var mı acaba? Ama Adana'dan daha çok olamaz ya. Adana, Adana Türkiye'nin en nemli şehirlerinden biri. Burada göletler çok. Ondan mı artık? Suyun üstüne kurulu olduğu için ülke bence ondandır. Çürükler ondan başlıyor arabalarda sanırsam. Öyle işte. Yani bakın işte. Tekrardan şöyle göstereyim. Ayrıca bu çöplüğün girişinde tamirhaneler oluyor genelde. Ee, yani çöpe atacağınız araba, o, fare geçti. Oradan hiç geçmeyeyim. Oralara hiç bulaşmayayım. Fare geçti çünkü. Fındık faresi. Buralarda meşhur. Yani çöpe atacağınız araba e, olabilecek pozisyondaysa, tamir edilebilecek e, şartlardaysa tamir de ettirebiliyorsunuz. Her çöplüğün girişinde tamirhane var. Onu da bakalım, çekmek yasak demezlerse çekim. Evet, şu an çöplükten çıkıyoruz. Bu arada kapanıyor çöplük. Saat beş. Evet, şöyle tamirhaneler. Bakın görüyorsunuz. Motorlar var bu arada. Lastikler var.
Evet, böyle bir doğal çekim. Bakın burası tamirhane. Mercedesler. Burada tamirhane bakın. Evet, burada da satıştaki arabalar var. Bakın orijinalliğe bak. Evet, Ford G T'ler, Mercedes tek kapı. Bunlar hep değerli arabalar. Bakın şuralardan çürükler mesela başlıyor. Evet. Değerli arabalar, Mercedes. Üstü açık. Bakın Mercedesler. Mazda.